Simpsonlar hepimizin bildiği ve en az bir kere izlediği ilgi çekici çizgi filmlerden biridir. Fakat bu çizgi film içerisinde hiç de masum olmayan, hatta yıllar sonra gerçekleşecek birçok bilgiyi barındırıyor. Bunu bazen sahneye sıkıştırılmış sembollerle, bazen de açık açık yapıyor. Örneğin 1993 yılında yayınlanan ve kumarhanede geçen bir sahnede iki illüzyonistin gösteri yaptığını görüyoruz. Bu iki illüzyonist gerçek hayatta isimleri Siegfried ve Roy olan Amerika'da çok ünlü gösteriler yapan şovmenlerdir. Sahnenin devamında bu iki isim gösterilerini yaparken beyaz bir kaplanın saldırısına uğruyorlar. İnanılmaz bir şekilde tam 10 yıl sonra Siegfried ve Roy, yani gerçek iki sihirbaz, kumarhanede bir gösteriye çıkıyor. Ve gösteri sırasında yanlarındaki beyaz kaplanın saldırısına uğruyorlar. İsimler aynı, mekanlar aynı, hatta saldıran kaplanın rengi bile aynı. Simpsonlar çizgi filminin yönetmenlerinin bunu nasıl tahmin ettiği büyük bir sır. Şimdi daha ilginç ve derinlere inen bir tahmini gözler önüne sereceğiz. Çizgi filmdeki karakterin kendi kendine paranoya olduğunu, birilerinin onun kayıtlarını aldığını, gizli bilgilerini izlediği düşüncesine kapılıyor. Sahneye dikkat edin. Yukarıda NASA yazısı var. Yani yönetmenler aslında izleyiciye NASA'nın herkesi izlediğini vurguluyor. Aradan birkaç yıl geçtikten sonra ise Amerikan gizli istihbaratı çalışanlarından Edward Snowden mesleğinden istifa edip Rusya'ya sığındı. Ve NASA'nın herkesi izlediğini, cep telefonu kullanan insanların sürekli ses kayıtlarını aldığını, hatta cep telefonlarımızın kameralarını bile istedikleri an açarak saniye saniye ne yaptığımızı gözlemleyebildiklerini söyledi. Sizce Simpsonlar çizgi filmindeki NASA'nın herkesi izlediğinin vurgulanması ve bir NASA çalışanın birkaç yıl sonra bu gerçekleri belgeleriyle gün yüzüne çıkarması tesadüf olabilir mi? Durun, bunlar daha basit olanlar. Simpsonlar gittikçe daha karanlık ve gizemli bir hal alıyor. İzleyeceğiniz görüntüler 1997 yılında yayınlanmış olan bölümlerden birine ait.
Dad, you got a letter from the city of New York.
Pfft, throw it away. Nothing good has ever come out of New York City. I don't want to go to New York City.
Why not?
New York is a hellhole.
Oh, I'd love to see New York. We could all go with the bus company's special super sitter fare.
$9? This one's on me.
Aile bireyleri New York'u çok sevdiklerini söylüyor. Hatta yine bu bölümde Simpsons ailesi ikiz kuleler için kötü konuşup kulelerden atlamak ve kuleleri patlatmak gibi cümleler kullanıyorlar. Çocuklar da Yahudi oldukları giyiminden belli olan şahıslarla dalga geçiyor. Ve bir tanesi elindeki broşürü gösteriyor. Broşürde 9 rakamı ve ikiz kulelerin resmi vardır. Yan yana koyduğunuzda 911 yapıyor. Dikkatle dinleyin. 11 Eylül 2001'de Usame Bin Laden ikiz kulelere yaptığı terör saldırısıyla bu dev gökdelenleri yıktı. Bu saldırı gelmiş geçmiş en büyük terör saldırısıydı. Ve teröristler saldırının şifresini 911 olarak belirlemişti. Ve dikkat ederseniz saldırı Eylül'de gerçekleşti. Yani yılın 9. ayı. 9. ay ve 2 tane 1. Ve 11 Eylül 2001'de kulelere yapılan saldırıyla kana bulanan New York. Daha bitmedi. Aynı bölümde ikiz kuleleri duman sarmış şekilde görüyoruz. Tıpkı 4 yıl sonra gerçekleşecek saldırılarda olduğu şekliyle. Bazı uzmanlara göre bu saldırıyı Amerika kendi kendine Orta Doğu'ya el atabilmek için gerçekleştirmişti. Ve Simpsonlar çizgi filminde de bununla ilgili bazı mesajlar veriliyordu. 2013 yılında Ebola virüsü yayılmaya başladı. Çözümü olmayan ölümcül bir hastalık. Bütün dünyada virüsün etkileri görülmeye başlanınca birçok ülkede binlerce ölüm, karantina ve korku baş gösterdi. Eğer kontrol altına alınmasa insanlığı yok edebilecek bir salgın az kalsın başlıyordu. Gariptir ki 1996 yılında bu çizgi filmde Ebola konusunun sık sık geçtiğini görüyoruz. Ebola virüsü konusunun geçtiği bölüm gizemlerle dolu. Ebola hakkında okunan kitabın yanında bir saat görüyoruz. Ve karakterlerden biri Ebola'yı kastederek son yaklaşıyor yazılı bir pankart taşıyor. Bunu nasıl bilmiş olabilirler? Ebola'nın dünyayı kasıp kavuracağını nasıl tahmin etmiş olabilirler? Donald Trump'ın başkanlığı ise yine şaşırtıcı şekilde çizgi filmde çok önceden söylenmişti. Başkanlık koltuğunda bir kadının oturduğunu görüyoruz. Ve bu kadın şu sözleri söylüyor. Trump'tan büyük bütçe açıkları devraldık. Yani Trump başkan olmuş, hatta başkanlığı bitmiş ve yerine bir kadın seçilmişti. Kehanetin ilk bölümü tuttu. Yani Trump başkan oldu. Bekleyelim ve görelim. Trump'tan sonra Amerika'nın başına kadın bir lider geçecek ve kehanetin ikinci bölümü de gerçekleşecek mi? Eğer bu da gerçekleşirse Simpsonlar çizgi filmini hazırlayanların Amerikan Gizli Servisinden bilgiler aldıklarını kanıtlamış olacağız.
Şimdi ise düzeltmemiz gereken bir yanlış var. Bazı Türk YouTube kanalları da dahil birçok kişi büyük bir yanılgıya düştü. Bu sahnenin yıllar önce Simpsonlar çizgi filminde yer aldığını ve Trump başkan seçilince de aynen gerçekleştiğini söylediler. Maalesef heyecanına yenik düşen Türk YouTube kanalları yanlış bir bilgiyi yaydılar. Çünkü çizgi filmin bu bölümü Trump bu konuşmaları yaptıktan bir ay sonra yani 7 Temmuz'da yayınlanmıştı. Bunu Simpsonlar çizgi filminin kendi sitesine girerek de rahatlıkla görebilirsiniz. Sırada yine bir yanlış var. Bazı yerli ve yabancı YouTube kanalları tekrar heyecanlarına yenik düşerek Simpsonlar'da Apple'ın dokunmatik ekran ve hata düzeltme sistemini keşfettiğini gösteriyor. YouTube kanalları ve bazı internet siteleri bunun 2007 yılında keşfedilen dokunmatik telefonlara gönderme olduğunu söylediler. Fakat işin aslı farklı. 90'lı yılların ortalarında dokunmatik ekranlı karakter düzeltme sistemi, Wattpad'ler gibi, çağrı cihazları gibi ilginç iletişim ürünleri Amerika'da piyasaya sürülmüştü. Fakat bu cihazların hata düzeltme sistemi o kadar sinir bozucuydu ki piyasadan kısa süre sonra kaldırıldı. Zaten çizgi filmdeki karakterin de hata düzeltme sistemine kızarak elindeki cihazı fırlattığını görüyoruz. Simpsonların çeşitli faydalı bilgiler ve dünyayı şaşırtan birçok gerçeği ortaya çıkaran sahneleri de var. Örneğin büyük fast food firmalarının daha fazla kar elde edebilmek için yemeklerde normal yağ yerine makinelerdeki gres yağını kullandıklarını söyledikten birkaç hafta sonra dünya çapındaki bütün büyük fast food zincirlerinin gerçekten de gres yağı kullandıkları ortaya çıktı ve dünya medyaları bununla yankılandı. Bir sahnesinde ise beyzbol okullarına yazılan erkek çocuklarının cinsel istismara uğradığı açık bir dille ifade ediliyor. Aradan birkaç gün geçtikten sonra gerçekten de Simpsonlar'da geçen bu beyzbol kulüplerindeki çocuk istismarlarının doğru olduğu bilgisi öğrenildi. Bu skandal ülke tarihine geçti ve açığa çıkaransa garip bir şekilde Simpsonlar'dı. Sonuç olarak bir özetleme yapacak olursak, Simpsonların yapımcılarının NASA'nın herkesi izlediğini, Siegfried ve Roy gibi iki ünlü şovmenin saldırıya uğrayacağını ve hayatta kalacağını, Trump'ın başkan olacağını, İkiz Kulelerin yıkılışını ki bu bence en ilginci çünkü tarihini hatta yıkılırken alacağı görüntüyü bile veriyor ve Ebola virüsünün dünyada yayılacağını doğru tahmin etmişler. Bunları bilmek hiç de kolay şeyler değil. Tabi eğer gizli servislerle bir bağlantınız yoksa. Çünkü birçok kişiye göre Simpsonların yapımcıları Amerikan istihbarat servisleriyle derin bir bağlantıya sahip. Bu şekilde bazı gerçekleri yaşanmadan göz önüne serebiliyorlar. Bu iddianın kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Simpsonlar yayına girdiğinden beri gerek ABD içindeki gerek diğer ülkelerdeki birçok siyasi olaya yer vermişlerdir.
Hatta karakterlerden biri eski bir bölümde denize doğru açılan Türk gemisine bakarak "Hey, Kıbrıs'ı bölen aptallar" diye seslenmiş, 1974 yılında Kıbrıs'ı alarak Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlayan Bülent Ecevit'e ve Türklere hakarette bulunmuştu. Bilindiği gibi Bülent Ecevit son 80 yılda Türkiye Cumhuriyeti'ne ek toprak parçası bağlayan, sınırlarımızı genişleten tek liderdir. Bu hamlesi nedeniyle ABD ve Avrupa tarafından da büyük ekonomik yaptırımlar uygulanmıştır. Kıbrıs'ın Türkiye Cumhuriyeti tarafından işgal edilmesi konusu Simpsonlar'da çok eleştirel olarak kullanıldı. Şimdi de Arap ülkelerindeki faaliyetler bu çizgi filmin konusu oldu. Bakalım yeni dünya düzeninde bize daha bilmediğimiz hangi gerçekleri gösterecekler? Bekleyelim ve görelim.